Ölçüde tespit ettik. Şimdi piyonların arkasında o piyonları yönetenlerin ikinci kademesine ulaşıyoruz. Ya bunu çok e, gururla burada ifade etmek isterim. O ikinci kademede de bazı unsurlara ulaştık ve oradan başka bağlantıları da e, ulaşmak için yoğun çaba sarf ediyoruz.
Ankara'daki terör saldırısının üzerindeki sır perdesi aralanıyor. Başbakan Ahmet Davutoğlu saldırının ardında birden çok unsur olduğunu söyledi. IŞİD'in bu unsurlar arasında temel aktör olduğunu belirtti, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi.
Sayın Kılıçdaroğlu dün diyor ki IŞİD'in üstünü, IŞİD'in üstünü örtmeye çalışıyor, şey yap, örtmeye çalışıyor. Niye P K K'ya bulaştırılıyor anlamına gelen sözler söylüyorsun. P K K'yı savunmak size mi kaldı Sayın Kılıçdaroğlu? P K K şu anda yurt satında her yerde polisimize, askerimize saldırılırken bu olayda P K K bağlantısı yok demek size mi kaldı? Söylediği öyle üstü örtülü söylediği o IŞİD'in yaptığı göz... Hayır, biz diyoruz bu işin içinde de D A H var. Bu işin içinde IŞİD var. Hem de temel aktör olarak var. Ama o piyonları kimlerin yönlendirdiği, kimlerin o piyonları harekete geçirdiği konusunda biz sonuna kadar, buzdağının dibine kadar gideceğiz.
Başbakanın medyaya yönelik de sert eleştirileri vardı. Canlı bomba eylemini yapanların üç gün boyunca Ankara'da kaldığı yönündeki haberleri sert bir dille yalanladı.
Orada anlatılan her şey yanlıştır. Hepsi yalandır. Bakın bunu çok net söylüyorum.
Başbakan yapılan haberler nedeniyle terör bağlantıları arasındaki önemli bir halkanın kaçtığını söyledi. Peşindeyiz, en kısa zamanda yakalayacağız dedi. Öte yandan Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı katliam soruşturmasına dair son bilgileri açıkladı. Başsavcılık patlamada hayatını kaybedenlerin sayısının yüze yükseldiğini teyit etti. İki canlı bomba ile birlikte sayının yüz iki olduğunu açıkladı. Soruşturmaya dair bilgilerin de yer aldığı açıklamada şimdiye kadar on üç kişinin gözaltına alındığı açıklandı. Edinilen bilgiye göre bu kişilerden onu patlamayla doğrudan ya da dolaylı olarak ilişkileri bulunabileceği şüphesiyle gözaltında. Diğer üç kişi ise patlama öncesi attığı tweetler nedeniyle gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen bu üç kişiden ikisi serbest bırakıldı. Bir kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılması talebiyle mahkemeye sevk edildi. Mahkemede bu talebi kabul etti.
Bazı şeyleri anlatırsam Davutoğlu zor durumda kalır. Bu sözler C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na ait. C H P lideri Ankara katliamının ardından Başbakan'la bir araya geldiği görüşmeye değindi. O toplantıda neden önlem alınmadığının kendilerine anlatıldığını, Davutoğlu isterse bunu açıklayabileceğini söyledi.
İçeride konuşulanları dışarıda anlatsam Davutoğlu çok zor durumda kalır.
Başbakanın söylediklerimizi izin almadan paylaşması doğru değil eleştirisine yanıt verdi. Ankara saldırısını hatırlattı. Mahrem konuları kurmaylarım dahi bilmiyor, İsterse anlatırım dedi.
Suruç olayında da gene bir canlı bomba olayı vardı. Orada da hiçbir önlemin alınmadığını gayet net biliyoruz. Hangi gerekçeyle önlemin alınmadığını ben çok iyi biliyorum. Sayın Davutoğlu bunu açıkla derse ben bunu da açıklarım. Bana onu da, o da söylendi. Kendisi söylemedi. Emniyet istihbaratından gelen arkadaş söyledi.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Star Televizyonu canlı yayınındaydı. Adalet ve İçişleri Bakanlarını bir kez daha istifaya çağırdı ve çarpıcı bir iddiayı gündeme taşıdı.
Hükümet müdahale etmesin. Emniyeti engellemesin. Emniyet bütün bunların hepsini yirmi dört saatte çözer. Emniyete açık ve net engel konuyor. Bütün bu bilgiler yok mu? Var emniyetin elinde. Ama siyasi otorite emniyeti engelliyor.
Ankara saldırısını değerlendirirken hükümete yüklendi. Suruç'u da Ankara'yı da IŞİD yaptı. Araya başka şeyler katmaya gerek yok dedi.
IŞİD'in üzerine gider ve adını telaffuz edersek, hı hı. IŞİD Türkiye'de yeni eylemler yapar. IŞİD'in üzerine gitmeye cesaret edemiyorlar. Bunu çok açık net görüyorum. Şimdi araya P K K'yı katıyorlar, araya bilmem paraleli katıyorlar, araya şunu katıyorlar. Devlet olarak, hükümet olarak senin çıkardığın listede bunların IŞİD militanı olarak geçtiğini zaten herkes görüyor. Kimi kandırıyorsunuz ya? Çocuk mu kandırıyorsunuz siz?
Zafiyet var dedi C H P lideri. Kendi çıkardıkları yasalardan bile haberleri yok diye de ekledi.
Neden gözaltına almadılar? Neden tutuklamadılar? Efendim eylem yapmayınca tutuklamayız. Bu da yanlış. Terör örgütü üyesi olan herkes yakalandığı andan itibaren tutuklanır ve hapse